beş. Bütün yorumlar e, birbirine yakın olduğu için böyle bir karar aldım. Daha çok güzel şeyler yapacağız. dört. Batarsak büyük denizde batalım. Zaten en fazla bir G B kaybederiz. üç. Ama eğer geçerse, yani şu olayın heyecanını yaşamak bile benim için güzel bir duygu. iki. Şu anda ne yapacağım bilmiyorum. Elim ayağım titremeye başladı. bir. Bu item yanarsa üzülmeyeceğim. Dediğim gibi batarsak büyük denizde batalım. Ne yaptık biz ya? Vallahi kendim kaşındım ya. Hakikaten. <laughs> Kend... Ya işte demesene işte, yapma anketi. Giy işte skillini, statını sıfırla, taksana işte. Ya acı çekiyorum şu anda ya. <laughs> Bitti mi? Vallahi bitti. Vallahi bitti, çok şükür. Allah'ım çok şükür. Kaç saattir görev yapıyorum gerçekten bilmiyorum. Serinin dokuzuncu bölümünden herkese merhabalar arkadaşlar. Yani şu olayın şokunu atlatmam yaklaşık bir iki gün sürdü. Ee, hala kendimde değilim aslında ama bir anket yaptım. Dedim ki yani ben bu itemi takamıyorum zaten. Hani stat sıfırlayarak mı takayım yoksa level kasıp mı takayım, görev yapıp mı takayım dedim. Bir anket yaptım. Çok teşekkür ediyorum şu sonuç için gerçekten. Ee, şimdi hızlı bir şekilde <laughs> görevleri yapacağım. Yapacağım, yapacağım. Bu bölümde ben bu itemi takacağım arkadaş. Kesinlikle takmak zorundayım. Hiç vakit kaybetmiyorum. Hızlı bir giriş yapalım. Hemen bütün görevleri bir an önce bitirmek istiyorum çünkü. Görev itemiyle tamamlanan bütün görevleri aldım Eslant'taki. Hatta üstümde de vardı bayağı. Onları bir alayım bakalım ne kadar eksiğimiz fazlamız var. Evet, hepsini aldım. Eksim yüzde otuz iki. Şimdi görevleri yapmaya teker teker başlıyorum. Güzel, yüzde elli üç nokta doksan üç oldu. Devam. Bazı görev itemlerini satın almak zorunda kaldık ama çok paramız gitmedi. Bir on sekiz M'i tekrardan bankaya bıraktım. Yaklaşık bir bir, bir buçuk M mi? iki M o civarda bir şey gitti. Hızlı bir şekilde E M C'ye geçtik. Sadece on milyon ve üstü eks veren görevleri aldım burada. Hepsi burada zaten. Ee, şimdi onları da hızlı bir şekilde yapacağım hemen. Bir kısım görevler bitti. Şimdi hepsini teker teker teslim edelim.
E M C'deki son parti görevleri aldım. Bir kısmının zaten görev bitimi vardı. Hepsini toplu vereceğim. Ee, şu yapamadıklarımızı da bitirelim, ondan sonra teslim edelim bütün görevlerimizi. Lisa Da Vinci arkadaşımıza desteklerinden ötürü çok teşekkür ederiz. Kendisine de buradan selam olsun diyoruz. Ve görev yapmaya devam ediyoruz. Şu anda o kadar çok sabırsızlanıyorum ki şunu takmak için ama takacağım. E, çok az kaldı. yüzde altmış ikideyim. Ben bu bölüm bu itemi takacağım. E M C'deki son görevleri de bitirmiş oldum. Bunları da verelim hemen. yüzde yetmiş nokta otuz altı. Allah'ım bitmiyor. Ne kaldı? Bunlar bir şey vermiyor. Şu Delos görevlerini de alalım. Onlar da güzel X veriyordu. Şunlar. Hemen A bire geçiyorum. Bunlar da bitti. A beş tane de T S aldık. Hadi iyiyiz vallahi. yüzde yetmiş üç. Tekrar Eslant'a döndük. Bu sefer kesme görevlerini aldık. Yapabileceklerimizi aldık. Şunları bir yapalım. yüzde yetmiş üç bakalım ne kadar olacak. Böyle görev yaparken de drop'umuzu da alırız yalnız. <laughs> Madem bir item bastık hak edelim değil mi? Az kaldı. Yani aldığım ilk parti görevler neredeyse bitmek üzere. Ee, ondan sonra ikinci partiye geçeceğim. Şu görev yaparken düşürdüğüm M D'yi de hatta bu bölümün kazançlarına ekleyelim. Geçen bölümün kazancı burada. Bunu da muhtemelen hesaplayacağız. Şu görev işi bir bitsin. Yalnız görev yaparken buradan da iyi çöp kastık ha. Vallahi bankanın şu kısmı doldu biraz çöple. Güzel oldu. Ama zor kesiliyor bu slot. Hakikaten bir de şey mana harcıyoruz burada ne yazık ki. Yani şöyle bir baktığım zaman ne kadar vuruyoruz buraya? iki bin dokuz yüz üç bin bandında vuruyoruz. Mana gidiyor. Çöp atıyor ama mana gidiyor ne yazık ki. Neyse ben görev yapmaya devam edeyim. Bu görevi de yapıp toplu bir şekilde teslim edeceğim. Ee, bu arada partideki arkadaşlarımız da kanalımızı tanıyorlarmış. Buradan hepsine toplu bir şekilde selam olsun. Evet, ilk parti görevlerimizi bitirdik. Bakalım yüzde yetmiş üçten ne kadar yükseleceğiz. Çok az kaldı. yüzde doksan. Ha gayret. Muhtemelen bu görev son parti olacak. Çünkü yüzde on lazım sadece. E, level alınca görev işini bırakacağım.
Vallahi şöyle droplara bayılıyorum hakikaten. Görev yaparken bir M D daha aldık. Güzel. Bunları da basacağız. Yalnız bir şey diyeceğim. Güzel çöp topluyoruz ha. Hakikaten. Yani hep gerçi üstüme V I P K koydum ama şuradalar gayet iyi. İşte bu slot kitlemesi aslında çok güzel farm atılabilir ama beni ne yazık ki kitliyor. Yani item değiştirerek girmek lazım. O da ne kadar etki eder onu bilmiyorum. Şu itemi takmak için bütün görevleri yapacağım aklıma gelmezdi hakikaten. Bugün biter mi acaba ya? Muhtemelen bu görevleri de verdikten sonra hem level alacağız hem de artık mage'imizi takacağız arkadaşlar. Son bir kez daha atağıma bakmak istiyorum. Kitaplı haliyle iki bin üç yüz elli altı idi. Hazır mısınız? Evet, büyük an geldi, büyük buluşma. Ben çok heyecanlıyım şu anda. Başlıyoruz. Evet, işte. Artık takabiliyorum. Vallahi çok iyi oldu ya ama bu biraz büyük. Revit bassak mı acaba ya? dokuza da atmayız herhalde yani o kadar da değil, değil mi? <laughs> Kitaplı ne kadar olacak? iki bin dört yüz yetmiş dört. Çok iyi ya. Hakikaten çok iyi ya. Çok güzel oldu. Artık Smith Hammer'la da vedalaşma vakti. Bunu satacağız. Muhtemelen, e, Platinum ringlerimizi dual artı bir yapacağız. Onu da şöyle düşünüyorum. Bir tanesini direkt artı bir satın alırız. E, bir tane de artı sıfır alacağız. İki tane hatta. E, bu şekilde artı birleriz. Bir tane de bizde var zaten. Dual artı bir olmuş olur burası. Nereden baksanız bir on int bonus getirecek beş beş. E, onu da ekleyeceğiz buraya. Güzel olacak. Güzel olacak. Çok çirkin duruyorsun ama çok güzel bir itemsin. E, yapacak bir şey yok. E, bugün farm atmadık dostlar. Yaklaşık bir beş saat kadar oyunda kaldık ve tamamını görevlerimizi harcadık. Ama en nihayetinde seksen bir level olmayı bildik. İtemimizi taktık. Ee, yarın ve ondan sonraki gün, e, güzel bir farm günü olsun bizler için. Çünkü D C Premium almamız lazım söylediğim gibi. E, bunun parasını çıkarmamız gerekiyor. Peri var, V I P K var vesaire var, o var, bu var. E, sıra onlarda.
Rocu takipçilerimizden Jenny Royce arkadaşımıza veriyoruz. Hayırlı olsun diyelim kendisine. Destekleri için de çok teşekkür edelim. Smith Hammer'ı satıyoruz. Ee, Blue Colt arkadaşımız alacak. Şimdiden hayırlı olsun diyelim kendisine. dokuz yüz elli M anlaştık. Biraz uyguna gitti ama olsun. Sağlık olsun diyelim. Hayırlı olsun kendisine de. Yalnız bir şey diyeceğim. E biz bütün hedefleri bitirdik daha. Smith Hammer'ı sattık. Yani şöyle şimdi bakın. Platinum Ring zaten bir tane var normal. Şimdi bundan iki tane daha alacağız. Zaten iki yüz yirmi M yapıyor iki tanesi. Şunu artı birleyeceğiz. E şuradan da üç tane alacağız ya da direkt artı bir alırız. Yani toplamda şu ikisini beş yüz elli M'e artı birlemiş olacağız. E geriye Smith Hammer'ın parasından dört G B para kalacak. E onunla da hadi D C P'yi çektim, Peri'yi çektim, V I P K'yi çektim derken onlar da bitecek. E, e bankada da bir sürü şey var. O zaman ne yapmamız lazım? Hedefi yükseltmemiz lazım. Hani şöyle olur muhtemelen. Şimdi bunları artı birledikten sonra artık artı ikisi için çalışırız. Ya da şunlardan birini artı üç yaparız, biri artı ikide durur. Ya da bunu artı iki yaparız. E, trelleri sekiz yapmam biraz zor olur. Çünkü bulamam muhtemelen. E, kendim basmaya da çalışsam muhtemelen, e, Mage of gibi şanslı olamam. E, bakalım zaman gösterecek. Yani ben buradan şunu anladım. Şu itemi basmamız bize artı iki ay kazandırmış neredeyse. Yani güzel oldu. E, bir yandan da kötü oldu. <laughs> Bütün hedefleri gerçekleştirdik. Yapacak bir şey kalmadı ama olsun, yapacak çok şey var. Dediğim gibi artı, artı ikileriz, takıları artı üçleriz vesaire, onlar için uğraşacağız. Önce şu pus işini bir halledelim. Alacağımız itemlerin en ucuz olanını burada bulduk. E, iki yüz kırk M'e bir D C P'yi alıyorum öncelikle. Ardından V I P K'yi alalım. Ve bir de Patos alacağız. Ve puslarımızı tamamlamış olacağız. Çünkü zaten şeydi sanırsam. Aynen şunlar iki aylıktı. Ekim ayında bitecek. Ne kaldı geriye? Bir perimiz kaldı. E, onun için de muhtemelen, e, G B'lerden harcamış oluruz. Şimdi Platinum Ring'leri bir bakalım. Pazarda var mı acaba? Bekleri unuttuk. İki tane de bek alalım hemen. Şu da iki. Zaten ortalama en düşük fiyatları on bir on bir iki yüz arasıydı. Bek işini de hallettik. Güzel oldu. Arada sırada A F K kaldığımız dönemler oluyor. Orada Genie ile farm atmak durumunda kalıyorduk. Bir on altı buçuk M'e de bir tane Genie aldım. Onlu. İşimize yarıyor çünkü. Geriye kalan beş yüz seksen M'le de Platinum Ring'leri artı birleyeceğiz. E, ve Smith Hammer'ın parası da bitmiş olacak böylece. E, yüz on M'den Platinum Ring buyu kurdum. E, beş tane. En azından ben arka planda montaj yaparken karakterde boş durmasını istedim. Şu pazar işini bir, bir an önce halletmek istiyorum çünkü. Bir süredir pazardayız ama ne yazık ki daha herhangi bir şekilde item atan olmamış. Bir tane Platinum Ring bulduk yüz on beş M'e. Bunu alacağım çünkü yok başka. Ee, daha düşe de bulamıyoruz. Bir tanesini aldım. Bir tane daha aldığım zaman bir tanesini artı birlemiş olacağım.
İki gündür pazardı vesaireydi derken hiç farm atamadık. Şu parayı bir bankaya koyalım. Ve günlük direkt haklarımızla bir başlayalım istiyorum artık. Yalnız bir şey diyeceğim. Atağımız iki bin dokuz yüz yirmi altıya çıktı. Bu çok iyi. Muhtemelen Platinum ringleri artı bilediğimiz zaman üç K'yı göreceğiz direklerde. Gayet güzel. Son hakkımızdan ilk V B'yi alıyoruz. Ve koskoca üç tane Draki'den sadece bir tane V B alıyoruz. Olsun. Onu da buraya koyalım. Bu bölümde aldıklarımızın yanına. Şu Solar Tato'yu ver artık bugün ya. E lütfettim paşam valla sonunda ya. Bakalım hatamız ne kadar fark edecek. E, neydi kitaplı? iki bin, bir saniye. iki bin dört yüz yetmiş dörttü. iki bin beş yüz on dokuz oldu. Çok güzel. Ne kadar süresi var bunun? Eylül'ün üçünde bitecek. İyi, güzel, güzel. Bir A bire geçip C Z bakayım dedim ama savaş varmış. E, tekrardan A ikiye döndüm. Boş bir slot bakacağım kendime. Yani şu son iki günde yok Smith Hammer'ı sattım, yok görevleri yaptım, yok item baktım derken yani şu Int Priest'in itemlerini bulmak server her ne kadar yeni olsa da o kadar zor ki bir de gerçekten çok yüksek fiyata koymuşlar. Yani şu itemin fiyatı yani çok yüksek olmamalı. yüz otuz M, yüz elli M yani gerçekten şaka gibi. Yani şu iteme verilebilecek para maksimum bir G B, hadi yüz on M, yüz yirmi M olsun. Yani benim buradaki hedefim şunları yüz on M'den toplamak. Tabi bulabilirsem, e, bulamazsam eğer yüz on on beş M, yüz yirmi M bandına çıkacağız, mecbur çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Pazarda çok fazla vakit kaybetmek istemiyorum çünkü. Gene tüm slotlar dolu. Şaşırtmıyorsun Altar. Gerçekten şaşırtmıyorsun. E, Raven R P bakacağım, boş mu? Bakayım. Evet, biri var burada. İleride biri var mı? Oraya da bir bakalım. Aa, boş, güzel. Hemen burada bir aksiyona girelim bence. Şunu bir dur atlayayım. Bir elle farm atacağım bir saat boyunca. sıfır sekiz kırk ne var burada? Burada bir şey yok. Burada dün aldıklarımız var. Burada ne var? Ha, burada puslar var. Dursun onlar. Bu ne? Kırdırılacak shell. Tamam. Bir başlayalım bakalım ne olacak? Ne kadar vuracağız acaba? İlk defa harpi deneyeceğim Guest'le. Hadi bakalım Guest, göster gücünü. üç bin üç yüz yani. Biz ne vuruyorduk normalde buna? Yani üç bin sekiz yüz, üç bin yedi yüz gayet iyi. Gayet iyi. Güzel, güzel. Çok güzel. Yani şu Platinum ringleri de takınca herhalde çok daha güzel olacak. dört K'yı ilk defa görüyorum bu arada. dört K vurduk. İlk defa gördüm Raven R P'de dört K'yı. Güzel oldu. Güzel fark ettirmiş. Atağa tekrardan bakalım. iki bin beş yüz on dokuz. Tabi bunda A, Solar Tato'nun da etkisi var. Doğru, bir çıkartayım onu.
Ne fark ediyor? Bakalım şöyle. Yine aynı üç dokuz yüz, üç iki yüz, üç altı yüz, üç dokuz yüz. Güzel. Güzel, gene güzel, gene iyi. Gerçi burada benim, e, dikkat ettiğim bir nokta var. E, bu konuda eksiğim bilmiyorum. Mesela şurada bakın, e, damage yüzde üç diyor ya, melee atak diyor. Bunlar moblara, e, etki ediyor mu acaba ya, biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu yorumlarda bana belirtirseniz çok sevinirim. Çünkü ben bilmiyorum. Bakalım drop alınca görüşelim. Yalnız şöyle arada bir açıp da şöyle bakıyorum yerinde mi diye. İşte bu da görmemişliğin bir üst seviyesi arkadaşlar. Ama, ama ne yapayım ya? Çok güzel bir item değil mi? Bakar mısınız? Yalnız bu arada hala bir şey alamadık. Kaç dakika olmuş geleli? on altı dakika olmuş. otuz dokuz dakika sonra nihayet bir tane M D aldık. Hani bir tabir var ya, slot açıldı diye. Bir tane daha M D aldık. Ne kadarımız var? Son on altı dakikamız kalmış. Bir tane daha M D geldi. Çok iyi. üç tane oldu. on bir dakikamız kalmış. Valla ilk saatin sonlarına yaklaşırken yaklaşık bir dokuz dakika var ama dördüncü M D'yi de aldık. Gayet güzel. Bir saatin sonunda Raven R P'den dört tane M D alabildik sadece. Bir C Z'ye geçeyim dedim. E, bütün slotlar dolu, bir Troll Warrior deneyeceğim. Droplarını bir görmek istiyorum. Ne atıyor ne atmıyor. Bir bakalım kesebilecek miyiz gerçi onu da bilmiyorum ama. Bir deneyelim bakalım. beş K vuruyoruz. Güzel. Aa, iyi iyi. Burada, e, şey vardı yanlış hatırlamıyorsam. Weapon Breaker drop'u vardı ama hala var mı bilmiyorum. Bayağıdır bu slotla hiç gelmedim. Bir deneyelim, bir drop alırsam görüşelim. Yani geleli kaç dakika oldu? Ortalama bir on on beş dakika falan oluyor ama iki tane glaive aldık sadece. Bir devam etmek istiyorum. Bakalım, merak ediyorum. Biraz daha duracağım. Vallahi doğru hatırlıyormuşum. İlk V B'mizi aldık. Güzel oldu. Ne kadar oldu geleli? Bir on beş dakika olmuş. Güzel, devam edeceğim burada. Şu T V'ler ne canlar yaktı hatırlıyorsunuz değil mi zamanında? Şu skeleton slotlarındaki katliamları. Ya <laughs> ne günlerdi ya. O T V'yi çekenler acaba şu an ne yapıyor? Çok merak ediyorum ya hakikaten. Mesela ben bir tanesinin ne yaptığını biliyorum. Şu an video çekiyor. <laughs> Bir tane çekmiştim. Daha doğrusu birkaç sefer çekmiştim. İtiraf ediyorum. Ama niye çekmiştim? Ee, partiden atmışlardı beni. Böyle benden daha itemli bir adam gelmişti. Ezik vurduğumu düşündü herhalde. O yüzden atmıştı. Ben de sinirlenmiştim.
O yüzden çekmiştim ve bütün parti yatmıştı tabii sonucunda. Pişman mıyım? Hayır. Ortalama otuz beş dakikadır slottayız. Yani şimdi bu slotta şöyle bir durum var. Ee, A C buff olmasına rağmen beş yüz elli altı yüz arası damage vuruyor bana. Ee, A C yokken de yedi yüze sekiz yüze kadar çıkabiliyor bu damage'ler. Ee, ben de T V'ye ortalama beş beş buçuk K arasında bir damage vuruyorum malisli olarak. Bir saate bitiriyoruz Troll Warrior'da. Aldığımız sadece bir tane V B. Yani dediğim gibi buranın saatte üç tane V B atması gerekiyor ki, e, bizi mutlu etsin. Ama tekrardan denemeye değer, tekrardan deneyeceğim. E, bu arada Forsaken arkadaşımıza da desteklerinden ötürü çok teşekkür ediyorum. Bu ağaç S C'leri satamıyormuşuz. Bunları bir basacağım. Bir evil deneyeceğim tekrardan. Bakalım kesebilecek miyiz? Şunu da bir dur atlayalım. Atağımız kaç oldu bu arada? iki bin dört yüz seksen iki. Tabii şunu çıkarıp şunu takarsam çok daha kolay keserim. <laughs> Hiç drop alamadım şunlardan ya. Aa öldüm. Vallahi öldüm. Bu arada atağım atak S C'lerle, e, iki bin altı yüz on üç olmuş. Tekrar deniyorum. Ölmez sağ kalırsak. Yani bayağı bir kestim. Yaklaşık bir on on beş tane hiçbir şey atmıyor. Tabii daha fazla kalmak lazım ama bizim atağımız yetmiyor haliyle. Yapacak bir şey yok. Biraz maden denemek istiyorum. Ne atıyor ne atmıyor bilmiyorum. Bir bakalım, en azından biz de dropları görmüş oluruz. Bayağıdır buradayız. Ee, hatta V I P K'de de bayağı oldu. Şu dropları bir görelim artık. Bir M S olsaydı bari tadından yenmeyecekti ama olsun. D C flash'ımız var, küçülme kekimiz var. Geri kalanı çöp. Hazır seksen bir olduk. Bir B D V gireyim dedim ama bir bakalım, karşıda dört kişi var. Kazanır mıyız ki acaba? Yani güzel B D V oldu. Kazandık. Zaten dört kişi vardı, çıkmışlar. Alırız herhalde. Güzel oldu bence. İlk mavi kutumuzu da aldık. Harika oldu. Bu bölümde kastığımız bütün itemleri de aldım. Hepsine bir artı basalım. E, toplamda şurası on altı M yapıyor. Bakalım ne olacak. Önce bir artı üçe basacağım hepsini. Hepsi artı üç oldu. Şimdi artı beşe kadar bir basacağım. Bakalım kaç tanesi geçecek. Hakkımız bitmiş. Bir relok atıp geliyorum.
on tane itemden yedi tanesi artı beşe geçti. Artı altıya basalım. Vallahi ne diyeyim ki? altı tane artı altı geçirdik. Şu itemlerin tamamı yirmi yedi M yapıyor. Zaten biz on altı M harcamıştık. E, on bir M kârdayız. Yani dolayısıyla basmaya devam edeceğim. Şurayı kapatalım da sürpriz olsun. E başlıyorum o zaman. Kaç tane geçer acaba bunlardan? bir de sıfır. İlk artı yedimizi aldık. Güzel. on iki M. Bir tane daha gelirse güzel olur. Güzel oldu. Harika oldu. Devam edelim. Geç be. Vallahi geç ya. Hadi. Hadi geç de bizim yüzümüzü güldür bu akşam da hadi. Dur bakmayacağım. Ba Aa, tuk kaçırdık. Neyse geçti. Güzel. Güzel güzel güzel. Çok güzel oldu. Vallahi harika oldu. Şu aşağıyı da gene kapatmayı unutmuşum. <laughs> Neyse. Hadi bir bölüm sonu yapalım artık. Şöyle bir bankayı göstermek istiyorum. Ne var ne yok diye. Bunlar geçen bölümden aldıklarımızdı galiba. Bunu az önce aldık. E, gene az önce bastığımız üç tane artı yedimiz mevcut. Buslarımız var, beslerimiz var. Bunu satmadık, satarız. dört yüz seksen am nakit paramız var. Bunu Platinum Ringler için kullanacağız. Onun haricinde ikinci sayfada iki tane artı bir şartımız var. C H D ve Raptor mevcut. Dekomuz var. Uzun zaman sonra aldığımız. Üçüncü sayfada old takılarımız mevcut. Bunların hepsi satılacak. E, dördüncü sayfada da puslarımız mevcut. Şunu artı birleyeceğiz inşallah. Beşinci sayfa boş. Altıda bu ne? Kırdırılacak şellerimiz var. Biriktiririz. Burada ne var? Çer çöp var. Bunları da basarız yakın zamanda. Artı üçmüş bunlar. Bunlar ne? Artı üç yüz seksen. Bunları şeyde kullanıyorum genelde. J R'de vesaire oralarda kullanıyorum. Onun haricinde burada da görev itemlerimiz var. Bankanın durumu bu şekilde. Evet sevgili arkadaşlarım. Bir bölümün daha sonuna geldik. Yani şu son üç dört gündür, belki bir beş gündür güzel şeyler yapıyoruz. Güzel işler yapıyoruz. Valla ne yaptığımızı ben de bilmiyorum ama <laughs> hakikaten güzel işler oluyor. Hoşuma gidiyor. Ee, çok destek veriyorsunuz. Çok teşekkür ederim gerçekten. Ee, çok ciddi bir destek var. Çok sağ olun.
Yani hem geçen bölümde hem bu bölümde ne kastık, ne ettik, ne oldu, ne bitti, inanın o kadar kafam karışık ki e, hepsini bankada toplayacağım. E, şu bölümde şu kadar ya da bu bölümde bu kadar diye değil de artık bugünden sonra gene bölüm bölüm ayırırız. Şu an bankadaki itemlerin toplam fiyatının ne kadar olduğunu, nakit paramızın ne kadar olduğunu ekranda görüyorsunuz. Ee, daha da çoğalacak inşallah. Daha güzel işler yapacağız. Şimdilik bu kadar diyelim. Ee, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.